Ay Kemal'imin evine girdim. Bir baktım ne göreyim? Cazi ile aynı kıyafeti giymişim ya. Hizmetçiyle aynı kıyafeti düşünebiliyor musun? Yani mağdurların mağduruyum, haftanın altıyım. İnanamıyorum, hizmetçiyle aynı kıyafet nedir ya?
Yani yok böyle bir empati tatlım bende. Hizmetçiyle aynı kıyafeti giyeceğim ve yaşamaya devam edebileceğim. Yok böyle bir dünya bende.
Bana bak. Derin su, ben senin yüzünü parçalarım. Cimcik cimcik cimciklerim her yerini, anladın mı? Sinirlendirme beni, hatırlatayım istersen. Sokağın ortasında parti parti partizani, pıt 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 pıt. Silikonları patlayan ben değilim canım benim.
Tamam açma konuyu.
Hemen Paris'e gidiliyor. Hemen Paris'e gidiliyor. Fransa'nın göbeğine, modanın beşiğine gitmeliyiz. Bütün gardırobumu değiştireceğim. Hepsini değiştireceğim. O eski kıyafetlerin hepsinden kurtulacağım ya. Hayret bir şey. Bundan sonra hizmetçiyle, mizmetçiyle pişti pişti. Aa pişti pişti. Sinirden içim şişti. Hayret bir şey. Bütün gardırobu boşalttırdım. Hepsini Cazibe'ye vereceğim. Vereceğim kurtulacağım. Vereceğim kurtulacağım. Vereceğim kurtulacağım. Aa, ay yok vereceğim yani.
Ver kurtul, ver kurtul.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.